Müphem bir ateşi şöyle 37-37,5, ufak tefek kas ağrıları, bir miktar baş ağrısı gibi her zaman mevsimsel griplerde şöyle bir 48-72 saat olan ufak tefek şikayetlerin olduğu, böyle kontrolü edilebilir öksürük gibi şikayetler olduğuna biz hafif geçiriyor diyoruz. Ne yaparsa yapsınlar mutlaka 3 adımlık mesafeyi koruyarak o pazarın içerisinde dolaşsınlar ve mutlaka karşı tarafı korumak için maske taksınlar. Kanser hastaları asla tedavilerini doktorlarına danışmadan ne sekteye uğratsınlar ne kessinler. Hastane takiplerine devam etsinler. Bundan daha ağır bir bedel ödenebilir.